Bir kadın ve 32 erkek. Issız bir adada 7 yıl boyunca mahsur kalırsa ne olur? Kulağa film senaryosu gibi geliyor ama bu olay gerçekten yaşandı. İkinci Dünya Savaşı sırasında bir Japon gemisi Amerikan füzeleri tarafından vuruluyor. Mürettebattan 32 tane erkek kendini ıssız bir adada buluyor. Açlık, susuzluk ve belirsizlikle baş etmeye çalışıyorlar. Aralarındaki tek kadının ismi de Kazuko Higa. Başlangıçta herkes birlikte hayatta kalmaya çalışıyor. Ama zamanla Kazuko'yu korumak ve onunla birlikte olmak için erkekler birbirlerine girmeye başlıyor. Kıskançlık krizleri patlıyor, ittifaklar kuruluyor ve düşmanlıklar oluşuyor. İşler çığırından çıkmaya başladığında 11 kişi hayatını kaybediyor. Adamlar yiyecek, su ve hatta Kazuko için birbirine girmeye devam ediyor. Adada el yapımı silahlar devreye giriyor. Cinayetler işleniyor. Hatta bazıları Kazuko'yu tüm bu kaosun sebebi olarak görüp ona suikast düzenlemeye çalışıyor. 7 yıl sonra savaş sona erdiğinde ABD askerleri adaya ulaşıyor ve kalan 20 adamla Kazuko'yu adadan kurtarıyor. Bu olay o kadar büyük sansasyon yarattı ki Japonya'da filmlere ve kitaplara konu oldu. Böyle hikayeleri duymaya devam etmek istiyorsan beni takip etmeyi unutma.